Herkese merhaba. Geçen dersimizde bildiğiniz gibi pronounlar yani zamirler konusuna değinmiştik. Subject ve object pronoun yani kişi zamiri ve nesne olarak kullanılan zamirler. <clears throat> Bu dersimizde ise possessive case, possessive adjectives and possessive pronouns yani sahiplik, iyelik e, durumu, iyelik sıfatları ve iyelik zamirlerine değineceğiz. Aslında konumuz zamirler ama iyelik sıfatlarıyla zamirlerini genellikle birbirine çok karıştığı için birlikte vermek daha doğru olur. Şimdi geçen subject ve object pronoun'dan birazcık yola çıkarsak esas subject pronoun yani I, e, you, he, she, it, we, you, they. İşte birinci tekil şahıstan başlayıp ikinci, e, üçüncü çoğul şahısa kadar. Bunları iyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü e, aslında possessive adjectives ve possessive pronouns yani diğer zamirler de buradan yola çıkarak birazcık e, yapılıyor. <clears throat> Şimdi possess, possess e, kelime anlamı itibariyle e, sahip olmak demek bu arada. E, possess, sahip olmak. E, possession, sahip olduğun böyle eşyalar anlamına geliyor. Possessive de iyelik yani sahiplik anlamına geliyor sıfat olarak. Şimdi burada İngilizce'de sahiplik durumu ya da iyelik diyelim. İyelik durumu nasıl e, anlatılıyor? E, bir isme bir iyelik eki nasıl ekleniyor? Ne kullanıyoruz? E, nın, nin anlamı tabii Türkçe'de böyle kullanıyoruz. Ona değinelim öncelikle. Mesela e, e, şöyle bir The footballer's goal was amazing. Evet, bir işte futbolcunun golünden bahsedeceğiz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir şey var. O da şurası. S takısı, dikkat ederseniz bu e, bir kişi için kullandığımız bir footballer ifadesi nedir? Kişi için kullanılır. Yani futbolcu bu bir kişi aslında. E, ve arkasından da bunun muhakkak ki bir e, isim gelmesi gerekir. Footballer's goal. E, yani futbolcunun, buradaki şey burada e, anlam ne? Nun, futbolcunun e, golü anlamına geliyor. Bu S takısıyla biz e, possessive yani iyelik anlamını veririz. Burada farklı durumlar var. Mesela e, sonu işte çoğulla biten e, bazı şeyler olabilir. E, mesela ne olabilir? Şöyle örnek verelim. Şöyle bir örnek verelim. I don't like My friends. Bunu çoğul kullandık. Attitude in the class. Sınıfta arkadaşlarımın tavırlarından hoşlanmıyorum dedim. Şimdi <clears throat> dikkat ederseniz e, şurada ben sadece bir kesme işareti kullandım. Çünkü şurada bir ifade var. Onu şöyle çizeyim. Friends. Çoğulluk anlamına gelen S takısı. Çoğulluk anlamına gelen S takısı olursa arkasına tekrardan şöyle bir S koymuyoruz. Yani şöyle demiyoruz. Ya bu ifade doğru bir ifade değil. Böyle bunun yerine çoğulluk olan S takısının arkasına sadece bir tane kesme işareti koyup onun arkasına da e, şurada yine attitude ismimizi getiriyoruz. Yani benim arkadaşlarımın e, tavırları, tavırlarından hoşlanmıyorum e, gibi bir ifade söylüyor. E, bazen özel isim olarak şöyle göstereyim. E, özel isim olarak da sonunda S, S takısıyla bitebilir. Yani S takısı demeyeyim. S harfiyle biten isimler olabilir. Mesela Enes ismi gibi. Ee, mesela Enes'in e, arabası diyeceğim. Bunu iki şekilde söyleyebilirim. Ya Enes sonu S ile bitiyor ya bu şekilde normal yine S takısı getiririz kesme işaretiyle birlikte. Enes e, car olsun. Ya da bunu şöyle yapabiliriz. Enes car. Aynı şurada olduğu gibi, şu ifadede olduğu gibi bunu e, şu şekilde de yapabiliriz. Burada iki seçenek de mevcut. Şimdi geçelim. Possessive adjective nedir? Şimdi bu sahiplik durumunu gördükten sonra bir de bunun adjective hali nasıl oluyor? Hangi sıfatları biz kullanıyoruz? Ona değinelim. Şimdi iyelik sıfatları bizim şunlardır. Hani I, e, you, he, she, it buradan yola çıkarak birinci tekilden başlayacağım. My, your, his, her, its, our, yine your ve their. Bu ifadeler benim e, possessive adjective dediğim iyelik sıfatlarım. Dikkat edelim. Bunlar sıfat arkadaşlar. Burada birinci tekil, ikinci te, e, tekil, e, üçüncü tekil diye gidiyor. E, şu üçü, üçüncü tekil şahıs. Sonrasında şuradan itibaren de e, çoğullar başlıyor. Birinci çoğul, ikinci çoğul ve üçüncü çoğul. E, burada Şöyle bunlar adjective dedik. Ve adjective yani sıfat arkasından ne gerektirir arkadaşlar? Sıfat neyi niteler? Sıfat bir ismi niteler. Ve biz adjective kullanıyorsak muhakkak bir isim de kullanacağız bunun arkasından. Yani bir sahiplik ne olduğunu söylememiz lazım. Mesela my book gibi. His e, ne olsun? His jacket gibi. E, its nose gibi. Burada dikkat ederseniz arkada ne kullandım? Hep bir e, isim kullandım. Çünkü çünkü bu bir sıfat, possessive adjective. Bir sıfat. Sıfatının arkasından da muhakkak ben ne getirmeliyim? Bir isim getirmeliyim. Bu önemli bir nokta. Ee, possessive adjective bu şekilde kullanıyorum. Mesela possessive adjective'ler e, bir kişi yerine direkt böyle kullanabilir. Mesela burada e, ben Enes demiştim. Enes'in is very fast. Enes'in arabası çok hızlı. Burada tekrardan ben Enes'in demeyeceğim. Ne diyeceğim? His car is red. Onun arabası kırmızı dedim. Bakın dikkat ederseniz onun ifadesini kullandıktan sonra yine burada bir isim var. Possessive adjective bu şekilde. Ee, possessive adjective'de çok fazla bir şey yok. Dikkat etmeniz gereken tek nokta bu bir adjective sıfat ve arkasından muhakkak ne kullanılmalı? Bir isim kullanılmalı sıfat olduğu için. Burada e, bazen possessive adjective'leri şu şekilde biz arkasından bir own ifadesiyle kullanabiliriz. Şöyle e, this is my own ya da şöyle yapayım. That is my own car. Ee, burada ben anlamı vurgulamak için şu own ifadesini kullandım. Nedir anlam? Hani o benim kendim, kendi arabam ifadesini burada söylüyorum. Ee, own demek şu anlama geliyor. Kendim, kendi anlamına geliyor. Benim kendi arabam. Bunu ben e, bazen vurgulamak için bu şekilde kullanabilirim own ifadesini. Possessive adjective'ler bu şekilde. Gelelim possessive pronoun. Bakın onlar adjective'di yani sıfat. Bunlar ise pronoun yani zamir. Zamir demek İsmin yerini tutar. Possessive adjective'den sonra bir isim gelir. Ama possessive pronoun'dan sonra bir isim gelmez. Çünkü o zaten ismin yerini tutar. Evet. Yani zamirle sıfat arasında e, böyle bir fark var. E, hemen görelim. Şimdi bizim possessive pronounlarımız neler? Hemen onlara bakıyoruz. Mine. Yine birinci tekil şahıstan başlıyoruz. Mine, yours, his, hers. Its diye bir şey yok. It, it'in possessive pronoun'u e, yok, kullanılmıyor. Ours, yours and theirs. E, mine, hani my car diyordum ya, benim arabam. Mine, benimki demek. Hani benimki dediği şey şu. E, yani öncesinde bir isimden bahsetmişindir. E, mesela onun arabası kırmızı. Mine is blue. Yani benimki e, mavi gibi. E, ya da yours, seninki içerisinde bir yine ismi belirtiyor. His var. Bu his ifadesini karıştırmayın. Çünkü bir öncekinde de his ifadesi var. Sonra s takısıyla bittiği için buna his's şeklinde bir şey söylememiş. Direkt his. Yani possessive adjective'de de dikkat ederseniz his var. E, possessive pronoun'da da his var. Bunu nasıl anlayacaksınız peki? Arkasından isim geliyorsa possessive adjective'dir. Ama arkasından bir isim gelmiyorsa possessive pronoun'dur. Hers sonunda s takısı var. Its kullanmıyoruz demiştik böyle bir şey. Ours bizimkiler. Yours sizinkiler. Theirs onlarınkiler gibi bir e, anlam var. Şöyle birkaç örnek yapalım. Hemen örnek üzerinde de görmüş olalım. And az önceki verdiğim örneği söyleyeyim. Your car, hep araba üzerinden gittim. Your car is red, but mine is blue. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken nokta neresi? Şu ifade. Bakın dikkat edin. Şurada ne kullandım ben? Your car bir isim var ve burada bir possessive adjective var. Ama e, şuradaki ifadede ise ben direkt mine diyerek ne demiş oluyorum aslında? My car. Yani cümle içerisinde şöyle bir şey yap, yapmayız. Yani senin araban e, kırmızı, benim arabam e, mavi. Bu şekilde demeyiz de işte benimki deyip onu bu şekilde kısaltıp zamir kullanırız bunun yerine. Onun için burada mine demek daha doğru olur. Mine içerisinde hangi anlamı barındırıyor? My car. Bu anlamı barındırıyor.
Evet. Ne diyelim? Ahmet's grades are low. Um, bunu büyük kullanalım şöyle. Ahmet's grades are low. Mine, evet, mine <clears throat> are high dedik. Burada şöyle bir soru da sorabilirsiniz. Neden mine are aldı ya da <clears throat> is almadı gibi bir şey sorabilirsiniz. Çünkü burada kastettiğim şey, hemen şöyle altına yazalım. My grades, yani bu çoğul bir şey. Ahmet's grades dedim. Are low. Mine, my grades are high diyeceğim. Yani mine e, are high şeklinde söylüyorum. Yani bunu bu şekilde şey de yapabiliriz. Ee, your bike dedikten sonra mine is de diyebilirim. Yani benim bisikletim, burada tekil olarak düşünürüm. Mine is de olur, are de olur. Orada içerisinde koyduğumuz anlam çok daha önemli. Evet. E, possessive pronoun da bu şekilde. E, burada possessive pronoun'un şöyle bir kullanımı da e, oluyor. Onu da söyleyeyim. Mesela some of mine gibi ya da a friend of mine. Benim arkadaşlarımdan bazıları, yani bir tanesi pardon, bir tanesi ya da bazıları gibi ee, bir şey söyleyebiliyoruz possessive pronoun'da. Evet. Sanırım possessive adjective, possessive pronoun ya da possessive case, yani iyelik durumu e, umarım anlaşılmıştır. Burada e, herhangi bir sorunuz varsa eğer iyelikle alakalı videonun altına yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki video dersi görüşmek üzere. Hoşçakalın.